Selamlar herkese. Bugün ma- size makyaj çantamı tanıtacağım. Makyaj çantamın olmazsa olmazlarından bahsedeceğim. Neler var? Pratik olarak günlük makyaj çantamda neler kullanıyorum? Size birkaç malzemeyle bunu göstereceğim. Şöyle bir ruj, kırmızı. Kırmızı. Çok güzel böyle bir çilek renk olan kırmızı bir ruj. Kontür. Mutlaka burnum için kullanıyorum. Bu şekilde. Evet, bir tane toprak rengi bu ruju kullanıyorum. Bunu şöyle pahalı şekilde sürebilirim. Günlük kullanım için bu da uygun. Kırmızı renkli bu rujum var. Bitmek üzere. Bunlar artık bitmeye yakın şeyler makyaj çantamdakiler. Uzun süre kullandığım. Yine kahve tonlarında Avon'dan aldığım bu ruj var. Evet böyle. Ee, başka. Highlights. Cotton. Aman tanrım. Highlighter. Hey. Bunu da lütfen, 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 lütfen kullanalım. Kullanalım. Burnuma sürüyorum. Bunu da günlük olarak kullanmaya ayırayım çünkü şey olmuş artık. Ee, kullanalım da bitsin artık bu da. Highlighter. Highlight çok şirin bir highlight. Kontürümü göstermiştim. Burun bölgeme kullanıyorum. Burun bölgemi inceltmek için. Highlighter'ımı sürelim. Evet. Yine birkaç tane daha rujum var. Ruj çok seviyorum. O yüzden çeşitli çeşitli çok rujum var. Böyle bu, bu, bu Golden Rose'dan aldığım, çok sevdiğim, çok tatlı bir rengi olan bir ruj. Bu da Lips Matte, toprak tonlarında. Daha sonra bu Cover Stick göz altına kullanmak için sürelim.
Cover stick. Bronz tonlarda görüyorsunuz. Bu da bu şekilde. Şimdilik bu kadar. Birkaç tane de takım var. Bir de birkaç tane de fırça ve şey var. Süngerim var. Ve bu kadar makyaj çantamdakiler arkadaşlar. Ee, göstereceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.